Değerli basın ve saygıdeğer kamuoyu. Bizim burada toplanışımızın amacı anayasal bir hak olan, bunun da ötesinde insani bir hak olan eğitim ve öğretim hakkının engellenmesiyle ilgili bunun kanunlar ve yasalar çerçevesinde sorunlar yaşanmasıyla ilgili bir basın bildirimizdir. Bugün 2 yıl önce şehrimizde açılan eğitilebilir çocukların eğitim gördüğü Şehit Mustafa Boz İlköğretim ve İş Okulu'nun öğrencilerinin içerisinde bir grup kardeşimizin yaşadığı, bir grup öğrenci kardeşimizin yaşadığı sorunla ilgili olarak kamuoyunu bilinçlendirmek istedik. Bunun sonucunda da sizleri buraya çağırdık. Şimdi Bandırma Engelli ve Engelli Aileleri Derneği Sekreterimiz Çiğdem Hanım size gerekli basın açıklamasını yapacaktır.
Bildirinin amacı, bu ay içinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın talimatı ile okullarından uzaklaştırılan engelli çocuklarımızın eğitim hakkının engellenmesi konusunda siz değerli basın vasıtası ile durumumuzu ve sesimizi tüm kamuoyuna duyurmak ve mağduriyetimizi paylaşmaktır. Ağustos ayı başında eğitebilir engelli çocuklarımızın devam ettiği Bandırma Şehit Mustafa Boz İlköğretim Okulu'nda 6 velimiz telefonla aranarak çocuklarının yaşlarının geçmesi nedeniyle bu yıl okula devam edemeyecekleri, dolayısıyla okul ile ilişkilerinin kesileceği bildirilmiştir. İlköğretim Kurumları Yönetmeliği madde 31 gerekçe gösterilerek 1994 doğumlu 1 ve 1995 doğumlu 5 toplam 6 öğrencinin İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen bir yazı ile kayıtlarının silinmesi istenmiş ve bu çocuklar okuldan uzaklaştırılmaya başlanmıştır. Bu yıla kadar işletilmeyen ilgili yönetmelik maddesi nedense okulların açılmasına bir ay kala ilgililerin dikkatini çekerek anayasaya ve insan haklarına aykırı bir biçimde uygulanmaya konmuştur. Okul müdürlükleri ile il ve ilçe milli eğitim müdürlükleri ilgili emre uymak ve icrasını sağlamakla yükümlü olduklarını söyleyerek herhangi bir şey yapamayacaklarını ifade etmektedirler. Anayasamızın 42. maddesine göre her birey öğrenim hakkı tanınmış ve ilköğretim zorunlu tutulmuş. Ve yine anayasamızın 61. maddesinde devlet sakatların korumalarını ve toplum hayatına intibaklarını sağlayıcı tedbirleri almakla mükellef kılınmış iken özel eğitim alan ve yine özellikleri itibariyle bireysel ve toplu eğitimlerini bu konuda yetişmiş öğretmenler marifetiyle alması gereken engelli çocuklarımız eğitim dışına itilmekte, aileleriyle birlikte kendi kaderlerine terk edilmektedirler.
İlişiği kesilen engelli öğrencilerimizin açık ilköğretim okullarına yönlendirilmesi tavsiye edilmektedir. Bu özel çocuklarımız bu şekilde okumaya müsait değildirler. Aldıkları eğitimin adı özel eğitim ve açık ilköğretim okulu müfredat ve işleniş şekli eğitebilir engelli öğrenci tanımındaki çocuklarımıza uymamaktadır. Merkezi ve yaygın eğitim sistemi ile bilhassa zihinsel engelli çocuklarımızın uygun eğitimi alabilmeleri mümkün değildir. Engelli olamayanlara göre hazırlanmış bir yönetmelik maddesine dayanarak engelli olan ve eğitimlerini sürdüren, genelde bu özel insanlara özel ve Bandırma'daki 6 çocuğumuza uygulanan söz konusu anayasaya aykırı ve insani duyguları zedeleyici durumun çözülerek yaklaşık bir ay sonra başlayacak eğitim öğretim döneminde okulların gidebilme güzelliğine devam ettirebilmeleri ve mağduriyetlerin çözülmesi çocuklarımızın harcadığı emekler adına yegane talebimizdir. Sonuç olarak çözüm önerilerimiz. Söz konusu yönetmelik maddesinin bu yıldan itibaren okula hiç kayıt yapılmamış olanlara uygulanması. İlgili yönetmelik maddesinin şimdiye kadar aranmamasından dolayı hali hazırda eğitimlerine devam eden ve okuyanlar için belli zaman fasılları konularak tedricen uygulanması veya hiç uygulanmaması, ilgili yönetmelik maddesinin engellilere uygulanmaması için değiştirilmesi, yaş sınırının engelli öğrenciler için yukarıya çekilmesi. Mevcut uygulamayı çaresizce seyredip Ankara'daki yöneticilerin bu uygulamadan vazgeçmelerini ummaktansa siz değerli basını ve kamuoyunu bilgilendirerek bu konuda duyarlı olmaya, yanımızda bulunarak çare üretilmesi konusunda destek vermeye, eğitebilir engelli çocuklarımızın eğitimlerini sürdürebilmeleri konusunda sesimiz olmaya, 2011-2012 eğitim öğretim döneminde çocuklarımızın okullarında bulunması yönünde ilgililere ulaşma ve etki etme gayretini bulunmaya çağırıyoruz. Hepimize saygılar Başkanı.
Basın açıklamamız bitmiştir. İlginiz için